Geldik 28 Nisan 2020 ödev ve çalışmalarımızın 3. bölümüne. Önce Türkçe ders kitabımızın 234. sayfasındayız. Güzel bir resimli öykü var. Hazırlık olarak bunu okumuş olduğunu düşünüyorum bir gün önceden. Hazırlık soruları var. Bu hazırlık soruları hakkında evdeki büyüğünüzle sohbet edebilirsiniz. Hatta isterseniz büyüğünüzün gözetiminde sınıftan bir arkadaşınızı arayıp bu konuda onunla da sohbet edebilirsiniz. Yani şu konuda sağlıksız beslenirseniz ne tür sıkıntılar yaşarsınız ve diş sağlığınızı korumak için neler yapıyorsunuz? Şimdi gelelim resimli öykümüzü okumaya. İki kardeş var, Selim ve Pelin. Selim, Pelin, yemek hazır. Tam da hikayenin en heyecanlı yerinde. Bence tam zamanı, çok acıkmıştım. Yemeğini yer misin Pelin? Canım istemiyor. Çikolata yediğin için. Hiç de değil, karnım tok, acıkmadım. Hani karnın toktu? Bu yemek değil ki. Tatlı, atıştırmalık, kıtır kıtır. Of, çok acıyor. Ah dişim. Pelin, neden yemiyorsun? Akşam da bir şey yemedin. Acıkmamıştır ki, yatmadan önce atıştırmalık yedi. Atıştırmalık mı? Sen kahvaltını yapar mısın Selim? Kaçırdın Pelin. Olamaz. Dişim, ah geçmedi. Ah dişim, ah canım çok acıyor. Ne yapacağım ben? Pelin, Pelin ne oldu? İçeri girebilir miyim? Neden dişinin ağrıdığını daha önce söylemedin? Kendi kendine geçer sandım. O kadar çikolata, bisküvi yemenin sonu. Diş ağrısına hiç şaşırmadım. Uf Selim, şimdi sırası değil. Annemle babamı uyandırmalıyız. Dişçiye gitmesek olmaz mı? Belki sabaha kadar geçer. Olmaz Pelin, geçmez. Tam tersi, daha fazla ağrır. Evet, gece diş hekimine gidiyorlar. Gece günde 24 saat açık olan diş hekimleri var, biliyor musunuz? Evet. Bu geç saatte bize yardım ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Tabii ki görevim ama daha önce gelseydiniz bu kadar ağrı çekmene gerek kalmazdı Pelin.
Bu dişi çekmemiz gerekiyor Pelin. Çekmek mi? Baba. Sakin ol Pelinciğim. Dişin çekilmesi çok kolay. Hiçbir şey hissetmeyeceksin. İğne yapacak mısınız? Oh geçti. Korkacak bir şey var mıymış? Tebrik ederim Pelin. Çok cesurdun. Bu diş fırçası da cesaretinin hediyesi. Vay, çok büyükmüş. Çürümüş mü? Ben de dolgu yaptıracağım. Korkma, hiç acımıyor. Evet, resimli öykümüz bu kadardı. Şimdi resimli öyküyle ilgili kelime çalışması yapacağız. Yani kelime dağarcığımızı geliştireceğiz. Biraz küçülteyim şimdi. Bir eşleştirme çalışması var. Çocuklar, burada kelimeler var. Burada da o kelimelerin anlamları var. Karışık olarak verilmiş. Biz onları bulacağız ve numaralarını yazacağız. Kalem alayım buradan. Evet, kalem aldım. Mor bir kalem. Önce kelimeleri okuyalım bakalım. Atıştırmalık, cesaret, kıtır kıtır, dolgu, çürük, görev. Bunlar aklımızda. Şimdi anlamlara geldik. Bir oyuğun, bir kovuğun içine doldurulan madde. Ne olabilir bu? Dolgu. Yani bir numara, dolgunun yanına bir yazdık. 2. Bir nesne veya bir kimsenin yaptığı iş. Bunlardan hangisidir? Görev. Göreve 2 yazdık. 3. Güç veya tehlikeli bir işe girişirken kişinin kendinde bulduğu güven. Nedir? Cesaret. Evet. 4. Yemek yerine geçmeyen ve çabuk tüketilen yiyecekler. Atıştırmalık. 4. Çok pişirilmekten veya kızartılmaktan kuru ve gevrek bir duruma geçmiş olan kıtır kıtır. 5. Sonuncudayız. Sağlam ve dayanıklı olmayan çürük. Şimdi sizler bu numaralara göre bulmacada yerine yerleştirmelisiniz. Mesela bir numara ne? Dolgu. Buraya dolgu yazacağız. Unutmayın, bulmacalarda bütün harfleri büyük yazarız. 2 numara neymiş? Görev. Buraya da görev yazacağız. Evet. Türkçe kitabımızda bugün yapacağımız çalışma, bakayım. Ah, bitmemiş. Özür dilerim. 238'i de yapacakmışız bugün. Öğretmen öyle söylemiş. Evet.
İkinci etkinlik, metnin konusu olan ifadeyi işaretleyiniz. Selim ile Pelin'in anlaşamaması, Selim ile Pelin'in çok iyi kardeş olmaları, Pelin'in sağlıklı beslenmediği için dişinin çürümesi. Hangisi? Evet. Metnimizin konusu bu. 3. Şunu sileyim çünkü karışmış herhalde. Seni siliyorum. Evet. Yine kalemimi aldım. Metindeki olayları oluş sırasına göre anlatınız. Aşağıdaki resimleri bu sıralamaya uygun biçimde numaralandırın. Burada Pelin'in dişi ağrıyor, odasına kardeşi geliyor. Burada televizyon seyrederek bir şeyler yiyor Pelin. Burada da diş hekimi dişini çekiyor. Önce hangisiydi? 1. Sonra Pelin'in gece dişi ağrıdı ve diş hekimine gittiler. 3. Evet. 4. Metne iki yeni başlık belirleyerek yazınız. Bunu sen kendin hangi başlığı istiyorsan yazabilirsin. Türkçe kitabındaki görevimiz bitti. Geldik matematik dostumdaki alıştırmaya. Şimdi bunu büyüteyim biraz görebilmemiz için. Etkinlikte ne diyor? Göstergesi aynı olan zaman dilimlerini örnekteki gibi eşleştirelim. Eşleştirme sonucuna göre şifreyi çözelim. Büyütüyorum güzel çocuğum. Hepsini görebilecek miyiz bakalım şimdi? Evet. Biri örnek olarak yapmışlar zaten. 1.30 diye bakın eşleştirmişler. 2 numaraya bakıyoruz. Akrep 4'te saat 4. Şimdi şunların içinde 4 arıyorum. 4 yok. O zaman öğleden sonra bu 4 kaç olur? 16 olur. 16 var mı? Var. Bakın tam şurada. O zaman bunu işaretliyorum. Şurayı da yapayım mı? Evet. 3 numarada akrep 7 ile 8'in arasında, yelkovan 6'da, saat 7.30. 7.30 var mı bakıyorum. Hemen yok. O zaman 7.30 öğleden sonra kaç olur? 7'ye 12 ekledim. 19.30 olur. Bunu eşleştiriyorum. 4'e bakalım. Saat 7. 7 işte şurada var. Şifreyi siz yerleştiriyor musunuz yerine?
Evet. 5 numara saat 11. Burada 11 var. Hop. Saat 4.30. 4.30 var mı? Ah, işte burada. Öğleden sonra kaç olurdu? 16.30 olurdu, değil mi? Saat 9. 9 var mı? Kalanların içinde 2 tane kaldı. 9 yok. O zaman 9'a 12 ekledim. 21 de olur bu öğleden sonra. Evet. Saat 10.30. Geriye kaldı 22.30. 10'a 12 ekledim. Saat 22.30. Bitti. Teşekkür ederim. Görüşmek üzere diyorum.